Pufuduk ve Uçan Balon. Pufuduk, bembeyaz tüyleri ve kocaman meraklı gözleriyle sevimli bir tavşandı. Ormanın kenarındaki havuç tarlasının yakınında, annesi ve babasıyla yaşardı. Bir sabah, Pufuduk tarlada hoplayıp zıplarken, gökyüzünden yavaşça inen parlak, kırmızı bir şey gördü. Bu bir balondu. İpi bir çalıya takılmıştı. Pufuduk hayatında hiç balon görmemişti. Korkarak yaklaştı ve minik burnuyla balonu dürttü. Balon hafifçe sallandı. "Merhaba," diye fısıldadı Pufuduk, "sen de kimsin?" Balon konuşmadı ama ipi çalıdan kurtulduğunda, rüzgarla birlikte biraz yukarı süzüldü. Pufuduk çok şaşırdı. Hemen balonu tuttu ve minik patileriyle ipine sıkıca sarıldı. "Sen uçabiliyor musun?" diye sordu. Balon daha da yükselmek istedi. Pufuduk'un aklına çılgın bir fikir geldi. İpi bacağına bağladı ve balona tutundu. Rüzgar biraz daha sert esince Pufuduk havalandı. Gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Aşağıda annesi ve babası neşeyle havuç yiyordu. Pufuduk onlara el salladı. Ormanın ağaçları küçücük görünüyordu. Bir süre sonra balon yavaşça havasını kaybetti ve Pufuduk, yumuşacık bir çim yığınının üzerine nazikçe indi. Heyecanla ailesinin yanına koştu ve onlara "Ben uçtum. Kırmızı bir balonla uçtum," diye bağırdı. Annesi ve babası gülümsedi. "Çok maceralı bir gün geçirmişsin Pufuduk," dediler. "Ama unutma, en güzel maceralar bile yuvaya dönünce tatlı olur." O gece Pufuduk, kırmızı balonuyla yaptığı uçuşu hayal ederek mışıl mışıl uyudu. Artık biliyordu ki, bazen en beklenmedik şeyler en güzel hediyeler olabilirdi. Pufuduk ve Uçan Balon. Pufuduk, bembeyaz tüyleri ve kocaman meraklı gözleriyle sevimli.